Herkese selamlar, herkese iyi hafta sonları şimdiden. Bugün sizlerle muhasebe mesleğinin tarihsel gelişiminden ve bugün muhasebeci olmak isteyenlerin, mali müşavir olmak isteyenlerin hangi süreçlerden geçmesi gerektiğinden, bununla beraber yasa gereği genel ve özel şartlardan biraz bahsedeceğim. Malumunuz yeni bir Ö S S maratonundan çıktık. Yerleştirmeler ve hatta ek yerleştirmeler tamamlandı. Birçok öğrenci ders başı yaptı. Ve bununla beraber liseyi bitirmek üzere son derslerine başlamış olanlar var. Maalesef onlar da Ö S S sürecinin birer parçası olacaklar önümüzdeki dönemlerde. Bu sürede acaba muhasebeci olsak mı, mali müşavir olsak mı diyenler için biraz bu meslek nereden geldi, hangi aşamalardan geçti ve nereye doğru gidiyoruz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım olabildiğince. Aynı zamanda da bu konuda ödev hazırlayacaklar olursa onlara da kaynak olması mahiyetinde olsun istedim. Bugün baktığımız noktada Türkiye Cumhuriyeti öncesinde Osmanlı'nın son dönemini dikkate almamız gerekiyor. Çünkü Tanzimat dönemi sonrasında ticaret hayatında çok fazla atılımlar gerçekleşti. Devletin ticareti kendi bünyesinden yasal olarak ayırdığı döneme denk geliyoruz. Ne zaman? Tanzimat dönemi sonrasına. Yani biz on dokuzuncu yüzyılın ikinci dönemini bin sekiz yüz elli ve sonrasını dikkate alacağız. Çıkış noktamızın burası olması gerekiyor. Osmanlı dönemine baktığımız zaman bugünkü adıyla Maliye Bakanlığı tarafını baş defterdar yönetmekteydi. O dönemde halife, baş halife, baş muhasebeci, defterdar, baş defterdar gibi unvanlar vardı. Tamamıyla muhasebat sistemi devletin kendi içerisinde yönetilmekteydi. Burada bir merdiven sistemi yer almaktaydı. Ast üst ilişkilerinin yer almış olduğu şekilde padişaha doğru ilerleyen bir yönetim mekanizması yer almaktaydı. Ama bu yönetim mekanizmasının da temeli kayda, tasniflemeye ve çift taraflı kayıda yer almaktaydı. Yani Osmanlı döneminde daha önceki bin sekiz yüz elli yılı öncesini de dikkate aldığımız zaman aslında bakarsanız her zaman bir varlığın karşına bir kaynak olması gerektiği yer alıyordu. Bugünkü muhasebenin temelleri uluslararası düzeyde de incelediğimiz zaman varlık eşittir kaynak noktasındaki bilanço denkliğinden yola çıkmaktadır. Peki neden Tanzimat dönemi sonrasını çok dikkate almamız gerektiğinden bahsediyorum? Burada dikkate almamız gereken nokta şuydu. Tanzimat dönemi içerisinde Maliye Nezareti kurulmuştu. Bu da bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bize bugün de hala aynı ismini koruyan Muhasebat Genel Müdürlüğü'nün kuruluşunu vermekteydi. Muhasebat Genel Müdürlüğü'nün kurulmasıyla beraber muhasebenin devlet içerisinden yani maliye nezaretinden çıktığını görüyoruz. Böylece yine Osmanlı'nın içerisinde çalışmakta olan, görevli olanlar aynı şekilde işlerine devam etmiş olsalar da muhasebe maliye yönetiminden ayrışmaya başlamıştı, özelleşmeye başlamıştı. Bu meslek açısından bir devrim niteliğindeydi. O dönemde muhasebe ne ifade ediyordu? Bundan biraz bahsetmemiz gerekiyor. O dönemde birincisi miras hukuku, yani terekenin varlığından, tereke muhasebesinden bahsetmemiz gerekiyor.
Peki başka ne vardı? Bununla beraber Osmanlı'nın temeli ve kültürü olan vakıflar kültüründen, vakıflar muhasebesinden bahsetmemiz gerekiyordu. Vakıflar muhasebesi bugün de hala aynı şekilde gelirlerden maliyetlerin çıkartılması sonucu ortaya kalan iradın, yani gelirin vakıf evlatları arasında pay edilmesi sonucu ortaya çıkan mali raporlama sistemidir. Yani bir gelir var, bir gider var. Bunlar tasnif ediliyorlar, ayrıştırılıyorlar. Ayrıştırıldıktan sonra ortaya bir kar zarar çıkıyor. Yani bugünkü adıyla bir gelir tablosu oluşuyor. Ve buradan oluşan kar ortaklar arasında temettü adı altında dağıtılıyormuş gibi vakıf evlatları arasında vakıf senedinde, yani vakfiyede yazan oranlara göre ister eşit ister belli oranlar dahilinde aynı şekilde dağıtılmaktaydı. Benim bunun muhasebesi tutulmaktaydı, raporlanmaktaydı. Bununla beraber o zaman ismi kadı olan bugünkü savcılıkla adı ifade ediliyor. Kadının belirlemiş olduğu usullere göre mirasın, yani geriye kalan ivazsız teslimatların, bugünkü adıyla ivazsız teslimatların yapıldığı unsurlardı. Bunların muhasebesi tutulmaktaydı. Sonrasında bu süreç ilerledi. Kırım Savaşı sonrasında Batı sermayesi çok fazla Osmanlı ile ilgilenmeye başlamıştı. bin sekiz yüz elli altı yılında Osmanlı Bankası'nın kurulması da bunların öncülüğünü elde etmekteydi. Tabi bunun temeli bin sekiz yüz yedi yılında Napolyon Bonaparte'ın yazmış olduğu Commercial Code isimli bir yapıtın o dönemki Osmanlıca'da Türkçe'ye çevrilmesiyle ticaret hayatının içerisinde sokulmasında yer alıyordu. Burada da aslına bakarsanız çift taraflı kayıt sisteminden bahsedildiği ifade edilmektedir. Ben eseri görmedim, bilmiyorum ama bu şekilde birçok kaynakta yer almaktaydı. E, malumunuz bin sekiz yüz elli sonrasında da, e, Muhasebat Genel Müdürlüğü'nde çift taraflı kayıt sistemi olunca Batı dünyası Osmanlı'yı da ticaretin hayatına entegre etmeye çalışıyordu. Bu noktada en büyük iş tüccarların, yani bugünkü tacirlerin ticaret hayatında da bunu kullanmaya çalışması gerekmekteydi. Çift taraflı kayıt sistemini devlet bünyesinden çıkartıp daha çok fazla serbestliğe geçmeleri gerekiyordu. Bu noktada bir sanayi ve ticaret odasına ihtiyaçları vardı ki İstanbul Ticaret Odası bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında on beş tane üye ile beraber kurulmuş oldu. Tabi bu noktada başka tüccarlar da gelmemiş miydi? Osmanlı'da başka hareketler gerçekleşmemiş miydi? Bugün İstanbul ili Beyoğlu ilçesi sınırlarında bulunan bir tünel vardır. İstanbul'da yaşayanlar bunu bilir. The Metropolitan Railway olarak ismi geçiyor. Bu kurulmuştu. Burada da bayağı bir hareketlilik gerçekleşti. Bunun tam adını size okuyayım. The Metropolitan Railway of Constantinople from Galata to Pera isimli şirket bin sekiz yüz yetmiş iki yılında kurulmuştu. Bunun da etkisiyle beraber Fransız muhasebat sistemi de daha fazla oturuyor diye tüccarlar daha fazla ticaret hayatının içerisinde kendi iç muhasebat sistemini tutmak için atılımlarda bulundular. Bununla beraber bu ihtiyaçların ortaya çıkması bin sekiz yüz seksen üç yılında Hamidiye Ticaret Mektebi'nin eğitime başlamasına sebebiyet verdi ki bu bizim aslına bakarsanız mesleğimizin ilk mektebi olarak söylenilebilir. Ticaret ve işletme alanında eğitimler ve muhasebe konusunda eğitimler veren ilk mektepti burası. İlk eğitim merkezi diyebiliriz aslına bakarsanız. İlk çıkış noktamız mesleğin ilk olduğu işletme fakültesinin muhasebe bölümlerinin açılmış olduğu ilk yer diyebiliriz buraya da. Burada ard arda Fransız eserlerinin Türkçe'ye ya da işte Osmanlıca'ya çevrilmesiyle muhasebe sistemi çift taraflı kayıt yöntemiyle daha fazla oluşmaya başlamıştı. Bugünün genel muhasebenin temellerini burada atılmış oldu böylece. Buradan da şunu anlıyoruz ki muhasebenin çıkış noktası Fransız eserlerinden geliyor. Araştırmalar esnasında şöyle bir nota denk geldim. Cumhuriyeti kuranlar işletmecilik anlayışına dayalı muhasebe mesleğinin doğum süreci tamamlanmadan muhasebe mesleğini vergi, muhasebe birlikteliğine yönlendirmişlerdir. Bugün baktığımız zaman muhasebe devlet yönetiminden çıkıp ticaret hayatına girmiş olması bence daha yerinde olmuştu. Bu noktada Birinci Dünya Savaşı ve Balkan Harpleri ve İstiklal Harbi ile beraber tabii ki muhasebe mesleğini tekrardan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonrasında vergi ve muhasebat sistemine doğru yürüyor olması bir ayağın aslına bakarsanız tamamlandığını ama işletmecilik ve işletme yönetimi ayağının da aksak kaldığını bize göstermekteydi. Bence her meslek mensubu aynı zamanda ticaretten de anlıyor olması gerekiyor. Tabii Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber ülkenin ekonomisi zayıf, neredeyse ticaret hayatı yok diyebileceğimiz durumdaydık. Ama bununla beraber ard arda hızlı regülasyonlar yapılıyordu, yasalar çıkıyordu, bir ticaret hayatı oluşturmaya çalışılıyordu. Türk Ticaret Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilmişti. Bugünkü çağdaş ekonomimizin ilk temelleri de Türk Ticaret Kanunu'yla beraber atıldı diyebiliriz aslında. Muhasebenin temeli bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz yılları arasında baktığımız zaman üç tane aslında bugün de hala karşılığı olan vergiden yola çıkıyordu. Tam isimlerini söyleyebilmek adına notlarıma bakıyorum. Kazanç Vergisi Kanunu bugünkü temettü vergisi yerine gelmiştir. Muamele Vergisi Kanunu K D V'nin öncüsüdür. Dahili İstihlak Vergisi Kanunu bugünkü gümrük vergisinin ve Ö T V'nin de babasıdır diyebiliriz. Muhasebe mesleğinin aslında daha o dönemlerden, Cumhuriyet öncesinden, Cumhuriyet döneminin başlarından baktığımız zaman vergiciliğe doğru yönlenmesindeki en önemli husus ve bugün de hala kullandığımız nokta beyan usulüydü. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği üyeleri ve aynı zamanda Türkiye'de ve başka ülkelerde de yine aynı şekilde beyana dayalı sistem devam etmektedir. Vergiciliğin temeli beyana dayanmaktadır. Türkiye'de de hala aynıdır. Bu şekilde ticaret hayatı başlamıştı ve muhasebe sistemi, beyan sistemi bu şekilde vergilendirilmeye başlamıştı. Çünkü devletlerin En büyük kazançları yapılan ticaretten almış oldukları vergilerdir. Yani devlet herhangi bir ticaret yapmadığı için devletin ana kaynağı bugün de günümüzde elbette ki vergilerdir. Vergilerden yola çıktığımız zaman tabii ki doğru vergi alınması bizler için olduğu gibi devlet için de çok önemlidir. Bu noktada da bahsedilen bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul Üniversitesi'ndeki İktisat Fakültesi'nin kurulmasıdır. Ve aynı zamanda İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi bugün dahi çok saygın bir üniversitedir, fakültedir. Tabii bugün kullanmış olduğumuz üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasaya doğru gelmeden önce neler oldu onlardan biraz bahsedelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tam altı kere mesleğin regüle edilmesiyle alakalı yasalar ciddi ciddi gitti ve her defasında ciddi ciddi reddedildi. Yıllar için notlar aldım. bin dokuz yüz kırk dokuz, bin dokuz yüz elli altı, bin dokuz yüz altmış altı, bin dokuz yüz seksen dört yıllarında Millet Meclisi'ne bizim mesleğimiz ciddi bir şekilde kanunlaşmasıyla alakalı, e, teklifler ve tasarılar gidiyor ve bunların hepsi tek tek çok ciddi bir şekilde, kuvvetli bir şekilde reddediliyordu maalesef. Ama bir Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz günü üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı serbest muhasebecilik, serbest muhasebeci, mali müşavirlik, yeminli mali müşavir kanunu yürürlüğe girdi. Tabii bu baktığımız zaman bize yirmi altı Temmuz iki bin sekiz tarihinde beş bin yedi yüz seksen altı sayılı kanunla bir güncelleme yapılarak serbest muhasebecilik kaldırıldı. Yerine serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirlik kanunu olarak yürürlükte halen devam etmektedir. Yani bizim mesleğimiz bin sekiz yüz elli yılında başladığını varsaydığımız noktada bin dokuz yüz seksen dokuz yılında daha yasalaşmıştı, itibar kazanmıştı. Bu arada üniversitesi ne zaman kurulmuştu? İstanbul İktisat Fakültesi bin dokuz yüz otuz altı, yani tam elli üç yıl sonra bir ciddi platform haline geldik diyebiliriz. Ne kadar büyük bir kayıp değil mi? TÜRMOB'un verilerine baktığımız zaman İstanbul Mali Müşavirler Odası en büyük üyeye sahip. Son verilere göre toplam Türkiye genelinde yüz on beş bin yüz seksen üç meslek mensubu var. Mali müşavir var. Ee, aynı zamanda dört bin sekiz yüz yirmi altı tane de yeminli mali müşavir var. Bu şekilde ilerleyen bir meslekten bahsediyoruz. Bugün baktığımızda bizim mesleğimizi icra etmemiz için öncelikle fakülte mezunu olmamız lazım. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasanın dördüncü maddesindeki o genel hükümlerde birinci şart Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Peki yabancı olanlar mali müşavirlik yapamaz mı? Yapar, elbette ki yapar. Denklikleri varsa ve yurt dışındaki herhangi bir ülkeden mali müşavirlik belgeleri varsa, net olarak yazmamakla beraber en az üç yıldan beri mali müşavirlik belgesine sahiplerse dönemin başbakanlığı, yasalarda başbakanlık olarak geçiyor ama aynı şekilde bugünkü Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla mecliste görüşüldükten sonra resmi gazetede yayınlanarak E, mali müşavirlik olma hakkına, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında mali müşavirlik yapma hakkına sahip olabilirler. Tabi yasa e, Resmi gazetede yayınlandıktan sonra yine aynı şekilde ilgili belgelerini bağlı olmak istediği odaya iletmesi gerekiyor. Peki biz Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları neler yapacağız? Şöyle yapıyoruz. Ee, öncelikle bir işletme, iktisat, hukuk fakültesi, ekonomi, çalışma ekonomisi, ekonometre ve benzeri İktisat ve İşletme Fakültesi olarak ben söyleyeyim. Siz akabindeki fakülteleri dikkate alabilirsiniz. Tüm detaylar üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasanın dördüncü maddesinde yazmaktadır. Aşağıda ilgili erişim linkini bırakacağım. Buradan bakarak dördüncü maddedeki o fakültelerden mezun oluyor olmanız lazım. Bunlardan mezun olduktan sonra staj yapıyor olmanız lazım. Tabii staj yapmadan önce Türkiye Eğitim ve Staj Merkezi'nin yapmış olduğu sınavdan başarılı olacaksınız. Toplamda altmış üzeri bir ortalamayla genel kültür ve meslek sorularıyla beraber buradan altmış ve üzeri bir not alıyor olmanız lazım. Staj başlatma sınavını kazandıktan sonra lisans mezunuysanız üç yıl, lisans üstü eğitim aldıysanız da iki yıl staj yapmanız gerekiyor. Bu yasa iki bin sekiz yılındaki değişiklikle gelmişti. Ben de o dönemde iki yıl staj yapacakken staj sürem üçe çıktı. Yüksek lisansı o dönemde bitirdiğim için staj sürem iki yıla indi ve akabinde bu kez diğer şart olan bitirme, yeterlilik sınavları diyor geçmektedir. Yeterlilik sınavlarını tamamlıyorsunuz. Her dersin geçiş notu elli olup ortalamada altmış beş ortalamayı geçmeniz gerekiyor. altmış beş ortalamayı tamamladıysanız ve üzerine geçtiyseniz mali müşavir olma hakkına sahip oluyorsunuz. İlgili meslek odasına başvuru yapıyorsunuz. İlgili meslek odasına göre de kaydınızı yapıp ruhsatınızı alıp isterseniz bir şirkette bağımlı olursunuz. İsterseniz kendi ofisinizi açarak bağımsız meslek mensubu olabilirsiniz. Ben iki bin on üç yılında mali müşavir ruhsatımı aldım. iki bin on altı yılı sonuna kadar şirkette belgemi kullanmadan çalıştım. iki bin on yedi yılında kendi ofisimi açarak bağımsız meslek mensupları listesine kaydolarak mesleğe başladım. Tabii bu arada genel şartlar içerisinde yer alan bir hususu da bahsedeyim size. Açık ve net bir şekilde diyor ki Türk Ceza Kanunu elli üçüncü maddedeki süreler geçse dahi kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl ve daha fazla süreyle ceza almamış olmak, anayasal düzene ve düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, herhangi bir işlemin yerine getirilmesi noktasında olaya müdahil olup fesat karıştırma, olayı bozma gibi anlamlarda suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerine aklama ya da kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak konusundan bahsediyoruz. Bu nokta biraz kapsamlı değerlendiriliyor ama baktığınız zaman bu bir şey ifade etmiyor gibi görünse de mesleğin temeli buna bağlı. Çünkü biz meslek mensupları olarak işimize başladığımız zaman mali verilere sahibiz ama mali verileri oluşturan bütün, e, veriler, bütün faturalar, bilgiler, o Muhasebenin temelindeki varlığı oluşturan kaynağı görüyoruz ve ya da o kaynak sonrasında oluşan varlığı görebiliyoruz. Bütün ticari bilgilere sahip oluyoruz ve buradaki bizim en önemli yükümlülüğümüz aslına bakarsanız sır saklama. Bu üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasanın içerisindeki meslek ve yasalarımızın içerisinde elbette ki yer alıyor ama her şeyden bir kenara bu işi yapmıyor olsak bile, meslek mensubu olmasak bile muhasebe mesleğini şirketlerin içerisinde belgemiz olmadan yapıyor olsak dahi, alaylı olarak muhasebecilik yapıyor olsak dahi birinci usulümüz, birinci şartımız sır saklama yükümlülüğümüzdür. Çünkü biz tabiri caizse şirket defterlerine sahipsek o firmanın yatak odasına giriyoruz. Orası oranın özeli. Biz oradaki bilgiler bizle beraber kalacak. Başka noktalarda, başka ortamlarda yuvarlak cümleler dahi kurmadan işimizi yapmamız gerekiyor. Herkes her şeyi bilsin değil, herkes her şeyi bilmesinden yola çıkıyoruz. Şeffaflık faturalar ve mali veriler dahilinde mali raporlarımıza yansıyacaktır. Ama onun dışındaki şeffaflık diye bir şey yoktur. Gri alan da yoktur. Yuvarlak cümleler kuramayız mesela. Bunlar önemli hususlar. Eğer bunları ben yapabileceğim derseniz, ben bu şartlardan geçeceğim diyebiliyorsanız, ben bu mesleğe gönül vermek istiyorum, ekmeğimi buradan kazanmak istiyorum, rakamlarla oynamayı seviyorum, insanlarla iletişim kurmayı seviyorum, kendi işimi yapmak istiyorum, faturalar benim için önemli değil, sosyal güvenlik, iş yerlerinde çalışan personellerin özlük hakları, bunları ben seviyorum, önemsiyorum diyorsanız ve her şeyden önemlisi diğer meslek mensubunun yapmış olduğu işe burnunuzu sokmayacaksanız buyurun beraber aynı mesleği icra edelim. Seve seve de bilgilerimizi her zaman paylaşırız. Başka sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Ben olabildiğince bütün yorumlara dönmeye çalışıyorum bütün hassaslığıyla. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese selamlar ve tekrar iyi hafta sonları.